Sosyal medya ve dijital pazarlama çok daha fazla para kazanmanın harika bir yoludur. Ancak bir stratejiniz yoksa zaman ve kaynak açısından da büyük bir kayıp olabilir. İşte bu bölümde size adım adım bir sosyal medya stratejisinin nasıl geliştirileceğini anlatmak istiyorum. Aslında klişe gibi gelebilir fakat en önemli şey hedefinizi belirlemenizdir. Sosyal medya bedava bir yolculuk asla değildir. Doğru şekilde yapmak çok zaman ve çaba gerektirir. İçerik oluşturmanız ve tutarlı bir şekilde yayınlamanız gerekir. Markanızı sosyal medyada izlemeniz ve her şeyin yolunda olduğundan emin olmanız gerekiyor. Müşteri şikayetlerine, müşteri sorularına ve müşterilerinizin önerilerine hızlı bir şekilde yanıt vermeniz gerekiyor. Ve sektörünüzdeki etkileyicilerle de ilişkiler kurmanız gerekiyor. Kolay değil ama doğru yapıldığında alacağınız sonuçlar harika olacağından bu zahmete inanın değiyor. Sosyal medya hesaplarınızda neyi başarmak istiyorsunuz? Mesela daha fazla markalaşmayı mı? Daha fazla satış yapmayı mı? Web sitenize daha fazla potansiyel müşterilerinizi sokmayı mı? Sadece düşündüklerinizi insanların bilmesini ve görmesini sağlamayı mı istiyorsunuz? Veya biz işin uzmanları gibi şirketlerin dijital pazarlama uzmanlıklarını yapıp marka ve işlerimizin daha da büyümesini sağlamak da istiyor olabilirsiniz. Örneğin ben sosyal medya hesaplarımda, web sitemde ve bana ait olan her yer aracılığıyla diğer insanlara yardımcı olacak, onların tıkandıkları yerlerde onlara destek olacak müthiş içerikler sunarak onlara yardımcı olmak istiyorum. Siz de hedeflerinizi belirlemeli ve sosyal medyadan neler elde etmek istediğinize göre hareket etmeye başlamalısınız. Çünkü daha fazla potansiyel müşteri istiyorsanız ya da daha fazla dönüşüm almak istiyorsanız yapmanız gerekenlerle markanızın daha bilinir hale gelmesini istediğinizde yapmanız gerekenler farklı olacaktır. Bunu asla unutmayın. Bildiğiniz gibi şu an en popüler sosyal medya sitelerinin başında Instagram geliyor. Şayet Instagram'ı günlük ve işiniz için kullanmıyorsanız yanlış bir şeyler yaptığınızı söyleyebilirim. Sizlere şimdi beş ipucu ile ürünlerinizi ve markanızı nasıl Instagram'da etkili bir şekilde müşterilerinize tanıtabileceğinizi öğreteceğim. Ve birinci vermek istediğim ipucu şu. Ayda bir defa olmak üzere hediye çekilişi yapmalısınız. Bu çekiliş basit bir şekilde kurgulanmış olmalı fakat sizin işinize yarayacak adımları kesinlikle içermelidir. Yarışma kurallarını yapan herkes çekilişe katılabilirler. Bunu her ay bir defa yaptığınızda insanların sizin profilinizle ve yayınladıklarınızla daha ilgili olduklarını göreceksiniz. Bu da zamanla hem daha fazla markanızın duyulmasına hem de daha fazla satış yapmanızı sağlayacak. Şu an ismini söyleyemeyeceğim ve ülkemizin en büyük firmalarından biri her on beş günde bir bu çekilişi yapıyorlar. Yani ayda iki kere olmak üzere on beş günde bir çekiliş yapıyorlar ve gerçekten aldıkları dönüş sayıları muazzam arkadaşlar. Unutmamalısınız ki kim sosyal medyada bir şeyleri size bedava veriyorsa sizin ilginizi çekmeye çalışıyordur. Bu sistemi siz de potansiyel müşterileriniz için kullanabilirsiniz. İkinci vermek istediğim ipucu şu: hizmetlerinizi ve ürünlerinizi kullanan kişilerden bunu sizinle ve kendi takipçileriyle paylaşmalarını sağlayın. Geçen gün yeni danışmanlık vermeye başladığımız bir firmayı bu konuda uyardım ve daha önceden hiç aklımıza gelmedi dediler. Memnun müşterilerden alacağınız her şey ama her şey çok ama çok daha fazla satışı beraberinde getirir arkadaşlar. Bu fırsatı asla kaçırmayın. Mesela güzellik salonunuza birisi geldi, saçları sırma yaptırdı ve memnun ayrıldı diyelim. Hemen WhatsApp'tan o müşteriye kesinlikle ulaşın ve kendi fotoğraflarıyla birlikte size yorum yapmalarını sağlayın. Sonra da aldığınız o görseli sahip olduğunuz her yerde paylaşın. Bu kadar basit bir kurguyu neden çok az firmanın yaptığını inanın ben de bilmiyorum ama her danışmanlık verdiğim firmada bu sistemi kullanıyoruz ve tahmin edebileceğiniz gibi harika sonuçlar alıyoruz. Siz de bu fırsatları kaçırmazsanız harika sonuçlar alacaksınız. Üçüncü vermek istediğim ipucu şu: eğer ürünlerinizin hızla satılmasını istiyorsanız sizin müşteri kitlenizi elinde bulunduran, yani sizinle ilgilenecek kişilerin takip ettiği bir etkileyici, bir influencer, tabiri caizse fenomene ödeme yaparak ürünlerinizi tanıtmalarını sağlamalısınız. Evet, takipçi sayılarınız gerçekten az olabilir. Evet, gerçekten az ürün satıyor olabilirsiniz. Evet, istediğiniz sonuçları istediğiniz hızda alamıyor olabilirsiniz. Fakat bu düzenin böyle gitmesine hiç ama hiç gerek yok. Örneğin sporcuların işine yarayacak bir ürün sattığınızı varsayalım. Hemen spor yaparak zayıflayan fenomenlere ulaşıp onlarla işbirliği ve reklam yaparak ürünlerinizin çok daha fazla ve çok daha hızlı satılmasını sağlayabilirsiniz. Buradaki sır şu arkadaşlar. Zaten fenomenleri takip eden kişiler genelde bir problemi yaşayan ya da yaşamış kişiler olduğu için sizin ürünlerinizi fenomenler tanıttıklarında aldığınız dönüşümler, yani satışlar gayet sizi mutlu edecek sayıda olacaktır. Diyetisyenseniz ve çözdüğünüz problem kilo problemi diyelim ama istediğiniz sayıda kişiye ulaşamadığınızda varsayalım. Zayıflamış bir fenomen profiliyle işbirliği yaparsanız o fenomeni birçok kilo problemi yaşayan kişi takip ettiğinden dolayı sizin de direkt müşteriniz olma potansiyeli taşırlar. Fenomenin popülerliğine göre işbirlikleri ve reklamlarınızı bazen sadece parayla veya bazen birkaç ürün hediye ederek de bu kişilere reklamlarınızı yaptırabilirsiniz. Eğer bu işbirliğini Instagram'da yaparsanız zamanla siz de gayet hızlı bir şekilde popülerleşecek ve daha fazla ürününüzü ya da hizmetinizi insanlar satın almaya başlayacaklar. Böylelikle de geliriniz hızlı bir şekilde artmış olacak. Dördüncü vermek istediğim ipucu şu: yatırım getirilerini anında beklemeyin. Sosyal medyada bir sayfa oluşturduğunuzda, Google'a S E O için bir hizmet yaptırdığınızda, gönderi yayınlamaya başladığınızda veya işinizle alakalı herhangi bir yatırım yapmaya başladığınızda anında, hemen, şimdi, şu anda şak diye sonuçlar almayı beklemeyin. Sosyal medyada ortalama olarak dokuz on iki ay içinde yaptığınız yatırımların getirilerini almaya başlarsınız. Örneğin arama motorlarında, yani Google'da ilk sayfalarda çıkmak istiyorsunuz diyelim ve profesyonel kişilere bu işi verdiğinizi varsayalım. Eğer anında sonuç almayı beklerseniz sonucunda çok fazla üzülebilirsiniz. Çoğu şeyde olduğu gibi sosyal medya dünyasında da muazzam sonuçlar almak hemen on günde olacak ya da bir iki haftada olacak bir iş değildir. Bunu bilerek başladığınızda çok daha emin adımlarla büyüme yolculuğunuza başlamış olursunuz. Beşinci vermek istediğim ipucu şu: neyi ne kadar iyi yapıyor olursanız olun, reklamlarının gücünü kesinlikle kullanın. O kadar çok kişi tanıyorum ki sadece işlerini gerçekten harika yapıp pazarlayamadıklarından dolayı işlerini onlardan çok daha kötü yaptıkları halde yaptıklarını sosyal medyada daha fazla insana gösterebildikleri için onlardan çok daha fazla kazanıyorlar. Çok acı ama maalesef gerçek bu. Şöyle düşünebilirsiniz ve bu bence çok normal bir düşünce. Hocam işimizi iyi yaparsak zaten ağızdan ağıza yayılmaz mıyız? Evet, kesinlikle yayılırsınız. Fakat bu yayılma hızınız sizi emin olabilirsiniz ki tatmin etmeyecektir. Şu an muhtemelen yaptığınız işi çok fazla yapan ve rekabet etmeniz gereken birçok kişi veya işletme vardır. İşletmeleri ve başarılı işleri diğerlerinden ayıran en önemli unsurların başında dağıtım gelir. Yani insanlar tarafından ne kadar görünür olursanız o kadar rekabet üstünlüğü kazanırsınız diyebilirim. Sosyal medya, dijital pazarlama ve reklamcılıkta aslında en çok hedeflenen şey daha fazla insanın bizleri veya işlerimizi daha fazla görmelerini sağlamaktır. Daha fazla görünür olduğunuzda istediğiniz sonuçları almaya başladığınızda göreceksiniz. Herhangi bir dijital pazarlama ve sosyal medya sorununuz varsa aşağıya bir yorum olarak bırakın. İlk fırsatta size de yardımcı olacağım. Haftaya pazar günü bir sonraki bölümde görüşmek üzere.